Bir tümör baskılayıcı genin bir normal bir de mutant kopyasına sahip olan kişilerin, yani anneden normal kopya almış, babadan mutant almış mesela. İki normal kopyası olan kişilere göre kanser geliştirme ihtimalleri fazladır. Bu doğru mu yanlış mı? Bu doğru. Ve hepimizde her kromozomdan iki tane var. Bir anneden bir babadan geliyor. Bunda iki kopya da tümör supresör genimizden var. Gen diyelim. Şimdi bir kişi de bir tanesi normal, bir tanesi mutantmış. Bu bireyin durumu ne olur? Bu bireyin durumu şu anda aslında tek bir kopyadan halen daha protein üretimi olduğu için bundan iki kopyadan da olabilir. Şu anda normaldir. Ama eğer buna bir mutasyon denk gelirse o zaman iki kopyayı da kaybedeceği için o zaman da kanser tümör oluşturma ihtimali artıyor. İkisini aynı anda iki kopyayı birden mutant olması, sonradan mutasyon alması zor olacağı için bu bireyin ihtimali daha yüksek. O zaman kanser geliştirme ihtimali. Şimdi nasıl peki denk gelecek? Aslında mutasyonlar çok sık gerçekleşen olaylar ve her tür hücremize her gün mutlaka bir mutasyon geliyor. Ancak bunlar immün sistem tarafından imha ediliyor bu hücreler eğer şeyse, tehlikeli ise. Büyüme avantajı olanlar sadece kaçıp tümör oluşturabiliyorlar. Bunda da bunu kaybettiği anda bir büyüme avantajına sahip olacağı için bunun sistemden kaçıp tümör oluşturma ihtimali de daha da artmış oluyor böylece.